Zehra, Zehra, Zehra.
Ay ne oluyor ya? Ay Elif düştü. Murat düştü, Elif kaldır Elif. Ne oluyor, ne oluyor?
Biz partiye gidiyoruz. Parti, parti var.
<laughs> Kaldır kız kaldır.
Kalksana kız ya.
Elif kalk, düştün düştün, ne oluyor ya? Ay ben de bana müjde vereceksiniz sandım.
Parti var, parti.
O neydi öyle ya?
Partiye gidiyoruz.
Partiye gidiyoruz.
Bu muydu ya haberiniz?
Evet.
Aşk olsun. Ne partisiymiş bu?
Havuz başında kostüm partisi.
Ya ben de doğum günü partisi var, beni de götüreceksiniz sandım. Aa gözlüğünü bile ayarlamış, şuna bak. Tamam, havuz başı kostüm partisi ise hadi hazırlanın gelin de bakayım neler giyeceksiniz.
Tabii sen dışarı çık, havuzun başında yapacağız bunu.
E ben tamam havuza gidiyorum. Siz o zaman sen Elif Sinem'i hazırla gel, olur mu?
Tamam. Tamam olur.
Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Ben de onlar hemen gelmeden havuz başına gideyim bakalım. Acaba ne giyecek şaşkınlar? Şurada bekleyeyim onları. Şurası da podyum olsun, kostümleriyle gelsinler. Harika fikir. Ay havuz da çok güzel görünüyor. Dumanlar çıkıyor sıcacık sıcacık. Ay şuraya mı otursam acaba? Şurada bekleyeyim onları ben de. Ay güneş de çok güzel, havuz da çok güzel. Oh mis gibi. Bekleyelim bakalım ne zaman gelecekler. Elif Sinem, Murat nerede kaldınız? Hadi gelin artık. O ne ya? Aa. Oh, bunlar ne? Ya siz ne yapıyorsunuz? Kostüm partisine bunlarla mı gideceksiniz? Ya kediyi anladım, kedi tamam da bu ne?
Hani herkes havuza girince hastalanıyor ya.
Biliyorsun biliyorsun.
Ee?
Ondan giydim.
Şimdi bu ne, havuz bakterisi mi, ne oluyor bu?
Evet, havuzda.
Murat virüs olmuş. Ay kediye bak, cırmalıyor beni kedicik. Ee bu partide şimdi bu ikisiyle mi olacak? Yok ya ben kara kediyi hiç sevmedim Murat. Kara kedi olmaz. Yok virüs hiç olmaz. Ben virüs hiç beğenmedim. Eyvah virüs havuza düşecek. Gel buraya. Ay Murat şuna bak. Yok ya ben hele ki bu virüs kostümünü hiç beğenmedim. Partiye hiç uygun değil. Elif sen mutlu musun bu kostümün içinde? Aa mutluyum diyor. Ay bu kedi de kuyruğunu sallayıp duruyor. Şaşkın mıdır nedir? Elif Sinem gel anneciğim buraya. Olmamış. Hayır kabul etmiyorum. Daha güzel kostümlerle gelebilirsiniz aslında ya. Hadi bana öyle bir kostümle gelin ki böyle wow diyeyim. Kedi kaçıyor. Elif kedi kaçıyor. Koş anneciğim. Kedicik kaçıyor. Fazla yaklaşma kediye, virüs bulaştırma hadi. Aa şuna bak ya, halinden gayet memnun şaşkın seni. Koş koş koş. Çok güzel giyinin gelin bakayım. Aa acaba deniz kızı mı olacak bu sefer Elif Sinem? Virüs olmuş şaşkın. Güzelce böyle havuza uygun bir kostüm giysene.
Sana virüs bulaştı.
Aa! Hayır bulaştırma bana virüs, istemiyorum hadi. Hadi koş koş koş. Çok güzel bir deniz kızı ol da gel bakayım hadi. Şuna bak, komik misin ya? Elif çok komik görünüyorsun. Hadi biraz daha hızlı. Virüsler hızlı olur. Evet bekleyelim bakalım ya. Ben olsam buraya uygun bir tane kostüm giyerdim. Mesela deniz kızı olabilir, köpek balığı olabilir. Gelsinler bakalım. Ay nerede kaldı bunlar ya Elif? E, Elif bu ne ya? Ay ben acıktım, acaba halüsinasyon mu görüyorum? Bu kurabiye mi? Canım da tatlı çekmişti ama. Yok ya bu, bu kurabiye ama içinde biri mi var?
Elif Sinem sen misin? Aa, kurabiye adam kostümü giymiş. Sakın suya düşme kurabiye, bak erirsin ona göre. Kurabiye. Çok tatlı bir kurabiye. Şuna bak, kafasında da Noel Baba şapkası var. Nerede baban? Ya inanmıyorum, şapkaları da aynı takmışlar. Sen de kardan adam mı oldun Murat? Ya ben size diyorum ki havuz partisine uygun kostüm giyinin diyorum. Bu olmuş mu şimdi? Şunların yaptığına bakar mısınız arkadaşlar? Yalnız bu da çok tatlı olmuş. Bu da çok tatlı olmuş. Sakın suyun etrafında gezmeyin. Kardan adam düşer. Ay eyvah düşecek. Kardan adam düşersen erirsin, yok olursun. İkiniz de yok olursunuz. Dönün bakayım bana. Yalnız çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Çok tatlı olmuşlar ya. Şu kurabiyeye bayıldım. Şuradan bir ısırsam mı? Birazcık ısırayım mı ben şundan? Kardan adam sakın suya yaklaşma. Bak ısırayım deyince nasıl kaçtı görüyor musun? Kardan adam gel seni bahçeme süs diye koyacağım ya. Ama güneş vuruyor. Hemen her an eriyebilirsin ha. Seni şöyle şu köşeye süs olarak koymak istiyorum. Gel bakayım. Kurabiye adam. Ay eriyor. Eriyor eyvah. Eyvah eriyor. Hadi git sen çabuk git. Soğuk dolaplara git hadi. Kurabiye nerede ya? Benim canım kurabiye çekti. Kardan adam kurabiye nereye gitti ya? Ay kurabiye istiyorum. Nereye gitti? Isıracaktım ben ondan bir tane. Kaçmış bak, şaşkına bak. Murat hadi git o zaman. Hadi hadi çabuk çabuk. Erimeden git. Ay çok tatlılardı ya. Öyle mi devam etseydik acaba partiye? İkisi de suya düşse erirdi ama neyse bakalım şimdi neyle gelecekler. Galiba bunlar benimle birazcık uğraşacaklar. Hadi bekleyelim bakalım. Bu sefer de biri kuş olurmuş, biri de kurbağa olurmuş. Bakalım neyle gelecekler. Beyaz bir şey mi geliyor? O ne ya? Buzdolabı mı o? Çamaşır makinesi mi? Çözemedim ben. Aa, astronot olmuş. Murat, bu da doktor olmuş. Ya siz niye kostüm partisine havuz başına uygun giyinmiyorsunuz ya?
Eyvah beni kaçırıyor, kaçırıyor.
Şuna bak.
Doktor beni kaçırıyor, doktor beni kaçırıyor.
Doktor seni kaçırsın zaten. Şşt, kız ne komik olmuş bu böyle Elif Sinem.
Doktor beni kaçırıyor.
Elif de astronot olmuş. Elif anneciğim. Aa, astronot uzaya çıkar. Havuzda ne işi var ya? Olmamış bu parti. Gerçekten olmamış. Uygun değil. Ayrıca doktorun kaçırması ne alaka ya?
Havuza atıyor beni. Beni havuza atacak, kurtar beni.
Eyvah, doktor babanı havuza atacak Elif.
Havuza atacak beni. Beni
Aa, Murat korkuttun beni. Ne yapıyor?
havuza, havuza attı beni.
Murat. <laughs> Ya ben çok gerildim.
Ya doktor atıyor beni.
Dur. Vurma doktora. Elif sen nereye gidiyorsun böyle? Uzaya mı çıkıyorsun? Mars'a mı çıkacaksın? Ay'a mı çıkacaksın?
Dünyaya
Kızım zaten dünyadasın. Bakar mısın? Bu da aynı uzay mekiği gibi de böyle kapsüle tam uyumlu olmuş aslında.
Zehra beni kurtarsana ya şundan, alsana beni ya.
Ya nasıl kurtaracağım? Yok ben bu doktordan korktum.
Vur şuna. Vur şuna ya.
Bu ne böyle kocaman devasa bir doktor. Al o da seni kaçırsın götürsün buradan.
Allah Allah.
Hadi bakayım. Ya şuraya uygun giyinip gelmek çok mu zor? Ya tamam ben vazgeçtim. Hadi gidin bakayım. Doktor Murat'ı kaçırıyor. Komik ya. Baksana mayo giyip gelin. Ben pes ediyorum. Mayo giyip gelin. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bir tane doğru düzgün uygun kostüm giymediler arkadaşlar ya şuraya. Bari mayo giyip gelsinler. Yapacak bir şey yok.
Yok arkadaş, bunlar bir türlü hazırlanıp gelemedi. Gidip çağıracağım ya. Aa, şimdi oldu işte. Şimdi oldu yani. Gerçekten çok güzel bir mayo takımın olmuş. Sen de gayet uyumlu olmuşsun. Kostüm partisi değil ama yüzmek için en azından uygun.
Atlıyorum ya içine.
Hayır atlama atlama dur. Elif Sinem üstündeki havluyla atlama anneciğim. O pançoyu çıkarman gerekiyor. Önce pançoyu çıkarman gerekiyor. Çıkar bakayım anneciğim. Gözüne de gözlüğü de takmış. Ya siz kostüm parti... Oo, Elif'in kıyafeti çok güzel. Havuzla kombin yapmış. Elif kostüm partisine bence güzel olmuş. Süper olmuş. Ama seninki olmamış. Murat seninki çok klasik olmuş ya. Gözlüğünü de taktı. E peki şişme malzemeler nerede? Murat şişme malzemeleri getir koş. Böyle havuz partisi mi olur ya, bomboş. Bir tane de kaydırak mı getirsek acaba şuradan aşağı doğru Elif Sinem kaysa bıraksa kendini.
Evet baba, kaydırak da gel.
Hadi koş getirelim, gel hadi birlikte getirelim. Arkadaşlar bakın şimdi parti için malzeme getiriyoruz. Hadi getirelim bakalım. Elif Sinemcim dur beni bekle. Neredeydi malzemeler? İşte burada. Trambolin de varmış. Murat tek başına mı getiriyorsun? Elif simiti sen al, sen al anneciğim, babana yardım et. Bakayım. Oo, Elif'in kaydıranın aynısından buradan su püskürtüyor değil mi? Hadi gel birlikte götürelim. Bekle bizi anneciğim, getiriyoruz. Parti çok güzel olacak değil mi? Elif Sinem geldi havuz partisi malzemeleri. Hadi babana yardım et. İşte simitimiz. Bakın şimdi arkadaşlar Elif çok mutlu oldu. Parti başlasın mı artık?
İlk önce birazcık sulamalıyız.
Evet anneciğim. Acaba var mı oradan su püskürteceğimiz bir hortum falan?
Bilmiyorum.
Yok galiba değil mi? Neyse yapacak bir şey yok. Elif Sinem kayar atlar için artık.
Havuz partisi başlasın. Bir, iki.
Parti başlasın. Elif Sinem, Murat. Wow, burası ne kadar güzel böyle. Çizgi karakterin içinde gibiyiz aynı.
Evet.
Böyle durmak yok. Eğlence zamanı. Hazır mısınız?
Hazırız da ne yapacağız?
yirmi dört saat. yirmi dört saat zengin fakir olmaya hazır mısınız?
Evet.
Ben zengin. Ben zenginlik yapacağım.
Hayır, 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 hayır. Siz seçemiyorsunuz.
O fakir olsun.
Kesinlikle siz seçemiyorsunuz.
Fakir Elif.
Kura çekeceğiz. Alın bakalım. Hadi seçin bakalım ne çıkacak. Elif Sinem çek anneciğim. Kim zengin, kim fakir? Uhu, Elif Sinem zengin.
Ya nasıl bu zengin çıktı ya? Ben fakir çıktım ya.
Sen fakir oldun ama ilk önce zengini zengin gibi giydirmek gerekiyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi gel bakalım Elif Sinem, seni şu düşler odasına alalım. Geç otur oraya. Geç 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 geç. Şimdi Elif Sinem'i tıpkı bir masaldaki rüyadaki gibi bu bulutların arasında zengin bir prensese çeviriyoruz. Bir, iki, üç. İşte zengin prensesimiz hazır. Peki fakir karakterimiz nerede? Elif Sinemciğim tıpkı bir zengin gibi davranmanı istiyorum. Senin zengin evin alt katta. Fakirin evi ise işte burası. Görmek ister misin? Nerede bu fakir, çağıralım mı? Hadi gel bakalım buraya. Murat. Murat neredesin?
Ne oldu?
Gel gel, burası senin evin değil. Burası bir kafe. Sana göre değil yani. Şimdi gel bakalım senin alanını göstereceğim.
Benim elbiselerim nerede? Fakir
Sen böylesin. Sen böylesin. Şort, sandalet böyle. Malum prensesimiz zenginler gibi böyle çok şık
Benim evim burası.
Evet.
giyindi. Senin evin işte burası, sade, sıradan ve stickerlarla süslenmeye çalışmış basit bir evin var.
Ama olsun, ben sevdim evimi yine, güzel mi güzel.
Sevdin mi? İşte böyle Elif Sinemciğim, görüyor musun?
Evet. Evet.
Çünkü senin evini henüz görmediği için burayı çok sevdi.
Evet, çok güzelmiş burası.
Bak görüyor musun? Burası senin evin. Sade, pek eşya yok gördüğün gibi. Televizyonun çalışmıyor. Sehpan da bu şekil, koltuğun da bu şekil. Burası fakirin evi.
Evet, benim evimi şunu yapıştırayım.
Şimdi zenginin evini geziyoruz birlikte. Gel bakalım. Zengin karakterimizi şöyle alalım. Gel bakalım, gel gel gel.
Ben gelmiyorum, kıskanırım onun evine. Ben burada otururum.
Ya ne demek kıskanırım ya? Belki zengin seni evine davet edecek. Nereden biliyorsun? Gel bakalım, ilk önce zenginimizin evi.
Davet etmeyeceğim.
Burası bak, bu uçakla yolculuk yapıyor zenginimiz. Gel bak gel. İşte burada bak, burada değerli tablomuz var. Bu uçakla yolculuk yapıyor. İstediği ülkeye gidiyor.
Oo, uçağı bile var.
Evet.
Burası benim uçağım.
Uçağı bile var.
Evet, burası zenginin
Yani istediğimi yaparım.
Ben de oturabilir miyim abla?
uçağı.
Hayır.
Sen hosteslik ya hostluk yapabilirsin değil mi? Evet, gel bakalım. Burası
Sonra benim böyle yerim.
burası fotoğraf çekim odası. İstediği zaman burada resim çekinebiliyor.
Ve uçakta var bu.
Aa, Elif görünmez oldu. Evet.
Uçakta da varmış bu.
Evet, uçakta var. Burası keyif yapabileceği, uzanıp sallanabileceği bir alan.
Bunlar uçakta bu arada.
Ben bir tane burada sallanabilir miyim? Ben fakirim ya.
Ben
Hayır.
Benim yok ya.
fakirim ya.
Hayır. Bunlar uçakta var bu arada.
Burası uçağın özelliği sadece.
Ha, uçağın mı? Bizi görünce acıktım. Ben yemek bulmaya gidiyorum. Çok karnım acıktı.
Gel gel, daha bitmedi uç uçak şeyi.
Gel gel biz gidelim, gel o gitsin gel. Bak bak, burası zenginin sonsuzluk odası.
Sonra uçaktaki.
Böyle görüyor musun? Çok güzel. Dön bakalım Elif Sinem. Wow, harika. Kendini burada.
Burada uçakta arkadaşlar.
Burası peluş odası. Burası da business odası uçağın değil mi? Evet, harika, pembiş pembiş. Burada karaoke yapacağın alan var. İstersen burada eğlenip şarkı söyleyebiliyorsun.
O.
İşte burası da tahtı. Zengin tahtı. Gel bakalım buraya.
Anne babam bunu takalım mı fakire?
Evet, onu fakire takalım. Getir ver onu bana. Evet, burası da oturabileceğin alan. Burada pastan var.
Tahtım.
Hizmetçilerin var. Burası zenginin istediği tam böyle mükemmel bir masa. Evet Elif Sinemciğim, seni mükemmel bir yere götüreceğim. Ama öncesinde zengin, fakir nerede?
Anne.
Fakir bulmamız gerekiyor.
Dünyanın en pahalı tahtısı.
Tatlısı değil mi? Evet, bekle bakalım neredeymiş.
Burada yiyecek hiçbir şeyim yok. Keşke süt olsaydı. Gideyim kafe falan varsa oradan bulayım yiyecek de ben karnım aç doyurayım. Ha, burada bir şey yok. Evet, hiçbir şey yok yiyecek içecek. Ah, buldum. Duvarda bir muz görüyorum. O muzu kesin kopartıp yemem. Ah, muz. Bu bana yeter ya. Bu ne ya burada? Bir şey yazıyor da boş ver ya, şunu sökeyim de.
Hemen şunu yiyeyim ya. yedi milyon yazıyor ya, önemli değil. Nasılsa para vermedik.
Elif Sinem Hanım. Ben fakiri bulamadım nerede olduğunu ama senin yedi milyonluk o şaheser tablon geldi.
Evet, hemen.
Gel birlikte bakalım gel. Mona Lisa'dan sonra o. Muhteşem bir şey. Gel bak, görmek ister misin? Ne oldu? Bak burada işte. E muz nerede?
Kim almış benim tablomu?
Eyvah bayıldı prenses. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Dur dur tamam dur. Ya zaten bir muza o kadar para verilir mi? Sen nasıl zenginsin ya?
Ne?
Parayı bol buldun.
Sen benim
Ne oldu?
Ben bir tane muz buldum yedim de bilmiyorum ya.
Ya sen ne yaptığını farkında mısın?
yedi milyonluk olmuş.
yedi milyon mu?
Evet o bir şaheserdi, sanat eseriydi.
Ben param yok ama ben fakirim yani sonuçta. Herhangi bir ödeme ödeme de yapamam.
Ya sen ne yaptığının farkında mısın? yedi milyonluk şaheseri yedin diyorum sana.
Ne yapayım yani acıktım.
Nerede muzun kabuğu nerede?
Yedim bitti ama.
Onun kabuğu bile kaç milyon dolar sen biliyor musun? Hii, eyvah yemiş. Yemiş mi? E, yarısını yemiş.
Yarısını. Yine yarısını asabilirsin.
Geri yapıştır.
Tekrar onu yapıştıralım. Çabuk onu eski haline getir. Çabuk.
Tamam.
Çabuk. İşte eski haline geldi. Sakın bir daha dokunma buna, anlaşıldı mı?
Çok pahalı bir şeymiş bu.
Evet, üzerindeki fiyatı görmüyor musun? yedi nokta bir milyon dolarlık bir tablo o. Zenginin özel eşyasına nasıl dokunursun? Çabuk evine git. Çabuk evine git. Aç susuz orada durman gerekiyor. Cezalısın, tamam mı?
Oyuncağım var ama.
Oyuncağın mı var? Ben gidip hemen ben hemen gidip prensesimi bulmam gerekiyor. Bu odadan çıkma. Prensesim neredesin? Eyvah, salıncağında da yok. Neredesin? Prensesim gel, ben onu odasına hapsettim. Ne oldu? Sen soğuk su içiyorsun. İçme, hastalanırsın. Kendine yapıyorsun. Yapma lütfen.
Evimden hemen banyosu yapmam gerekli. Kendime geleyim. Ama bunu ilk önce bahşiş olarak verelim.
Bahşiş olarak sen altın mı veriyorsun? Sadece su için mi?
Hı hı.
İnanmıyorum. Buyurun prensesim, tutun elimden. Ben sizi hemen banyonuza doğru götüreyim. Böyle altın dolu küvetinize doğru götürüyorum sizi.
Evde de bir misafir varmış.
Evet evet. Yürü sen, boş ver onu. Ben onu odasına hapsettim. Gel. Şöyle alalım seni.
Fakir!
Ne yapacaksın onu?
Fakir! Ona birazcık para vereceğim.
Gel gel, boş ver onu sen gel.
Fakir! Fakir gel gel.
Ya senin milyon dolarlık tablonu yedi. Bırak onu sen gel. Gel gel gel.
Geliyorum zengin abla, bana para mı verecek?
Ya yok sen gelme, sen git.
Bana birazcık para versin, geleyim
Onun
Gel gel.
ben.
sinirleri bozuldu. Şimdi bu altın banyosu yapacak.
Gelsin. Gel.
Gel bakalım.
Altın banyosu mu yapacağım?
Evet. Hadi geç bakalım.
Şöyle bildiğimiz altın değil mi? Sarı olandan. Sarı olan bildiğimiz altın.
Evet, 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 evet. Hadi geç bakalım.
Tamam hadi gel o zaman.
Çok değerli bir tablo. Bunun içinde ben varım.
Evet, görüyor musun? Bu şaheserin adı bizzat kendisi.
Bu nasıl bir zenginlik ya?
Gördüğün gibi altın çerçeve. İstediği zaman kendini tablo olarak burada gösterebiliyor. Gel bakalım, gel. Gel gel. Eyvah eyvah gel. Bak sen dokundun, her yer yıkılıyor.
Evimin.
Dokunma. Seni buraya hapsedebiliriz. Burası da prensesimize, yani zengin kraliçemize yanlış yapanı hapsettiğimiz bölüm.
Altınlar.
İşte burası.
Altınlar.
Altınlar, evet.
Yerde var, yerdekilerini topla.
Yerdekileri toplayabilirsin dedi. Evet, topluyorsun. Şimdi prensesimiz altın banyosu yapacak.
Altınlara bak.
Suyumu alabilir miyim?
Dök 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 dök.
Ya suyumu alabilir miyim?
Suyunu istiyor. Suyunu verelim hemen. Aynı zamanda ne yapıyoruz? Fakir arkadaşımız. Eyvah!
Ben kral oldum.
Kralın tacını aldı.
Verin paraları. Paraları ver çabuk.
Merak etme anne, o bir şey değil.
Önemli bir şey değilmiş. Neyse ver bakalım kraliçemizin tacını.
Saçmasın.
Al bakalım, bu da suyunuz.
Sana bin T L'lik altın.
Bir tane külçe altın verelim mi ona?
Bir tane altın verin bana.
Ama o küçüğü vermişsin sen. Ben ona şunu vermek istiyorum.
Vallahi bir tane verin. Zengin oldum. Zengin oldum ben. Ben zengin oldum.
Aa, küçücük külçe altına sevindi gidiyor.
Ama o sahteydi.
Sahte miydi?
Evet, bunlar sahte.
Neyse fark edince geri gelir zaten, merak etme. Sen bakalım şöyle hemen prensesimiz altınlarla banyosunu yapsın.
Sadece külçeler sahte ama.
Biraz daha iyi misiniz prensesim?
Evet.
Ya resmen omuzu yedi.
Sen zengin olduğuna emin misin?
Geldi geldi geldi.
Sen zengin olduğuna emin misin? Sarafa gittim. Sahte bu diyor. Kandırdınız beni ya.
Ya tabii ki de sahte ya.
Zengin
Sen fakirsin. Sana gerçek altın verebilir mi? Sana eğer gerçek altın verseydi sen de aynen sen de zengin olurdun.
Evet. Bunlar gerçek ama elimdeki tuttuklarım.
Evet prensesim, iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyi.
Gelin size hemen şöyle renkli salıncağınızı alayım. Gelin tutun elimden.
Evet.
Gel gel gel. Her yer altın, şuna bak. Muhteşem görünüyor.
Allah.
Evet, zenginin altın dolu küveti arkadaşlar.
Sen benim salıncağıma nasıl oturabilirsin?
Evet, orası prensesimizin salıncağı. Lütfen kalk oradan.
Yürü prensesim.
Senin evin odan yukarıda. Sen yine niye geldin? Oo, muhteşem görünüyor. Harika.
Yeşil içeceğimi içiyorum.
Yeşil içeceğimi içiyorum diyor. Şu an istediğin renge dönüşüyor değil mi? Hadi gel prensesim, yukarıya çıkalım artık, gel.
Mavi.
Gel gel, mavi istediği renge dönüşüyor şimdi. Mor, gel bakalım.
Daha bitmedi ki.
Burada. Aa, bu da ne?
Bu benim özel resim yerim.
Bak orada dans ediyor. Burası da pembe, en sevdiği renk. Biz bu işin keyif kısmındayız diyor. Sen burada keyif mi yapıyorsun prensesim? Şuna bak, pembe top havuzu ve şezlong. Harika görünüyor.
Hemen gideyim isterseniz.
Girecek misiniz? O zaman prensesimiz bir de top havuzunda keyif yapsın. Oo, muhteşem oldu. Harika. Ben bu prensesin sarayını merak ediyorum. Aa, burada bir sürü telefon var. Bu telefonlar ne için? Prensesim gelin.
Bunlar resim yeri.
Sarayınızın diğer bölümlerini gezelim mi? Evet, zenginin sarayının diğer odalarını gezelim.
Burası da denizi özlediğim zaman.
Oo, mavi oda. Çok güzel palmiye ağacı. Eyvah, köpek balığı var. Elif Sinem burayı Antalya'yı özlediği zaman da burada zaman geçirecek o zaman. İstiridye ışığına bakar mısın? Çok güzel.
Bu benim
Gel bakalım gel. Şimdi sana ne göstereceğim biliyor musun? Sen peluş ayıları ve beyaz rengi çok sevdiğin için burada sana özel bir oda tasarlandı. İşte burası bembeyaz bir oda. Bak arkada da görüyor musun? Yeşil bir alan var, Mario odası. Evet, seninle bembeyaz bütünleşti. Çok güzel oldu. Gel bakalım gel, üst kata çıkıyoruz şimdi. Bu fakir nerede fakir?
yukarı, en yukarıdaki güzel odalarımızı önümde.
Fakir nerede fakir, yürü. İşte fakiri buldum getirdim. Yukarıya çıkıyoruz, sana bir sürprizimiz var.
Ya şu da ben nerede olsam bana bakıyor. Bu nasıl bir şey ya?
Yürü yürü. Gel gel bak şimdi.
Kraliçem, prensesim, zengin kraliçe.
Evet.
O muz, o milyon dolarlık tabloyu yediği için senin cezan hapis cezası. Geç bakalım oraya.
Burası benim aynam.
Orası kendini güzel hissettiği ayna odası. Şimdi sen buraya geçiyorsun.
Önce resimlerimi alın.
Evet, al şunu eline. Mahkum tulumunu giymen gerekiyor. Tut bakayım. İşte böyle. Dön bu tarafa. İşte böyle. Cezalısın. Ben hemen prensesimin yanına gidiyorum. İşte prensesimin kendini burada çok iyi hissettiği ayna odası. Gel bakalım Elif Sinemciğim. Nerede Elif Sinem? Geliyor. Geldi. Kaç tane var senden böyle? Çıkışı bulamıyoruz. Çıkış neresi? Elif Sinem çıkış neresi?
İmdat! İmdat beni kurtar!
Ne oluyor ya?
İmdat!
Yardım edelim mi? Ne diyorsun?
İmdat beni kurtarın
Hayır.
Hayır mı?
lütfen!
Yardım etmemiz lazım. Gel, imdat diyor. Zengin olabilirsin ama kötü kalpli değilsin.
Çabuk ben fakirim ben, beni kurtarmanız lazım.
Buraya gel.
O beni sev.
Gel gel, tut elimi. Geç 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 bakalım neredeymiş bu?
İmdat!
Nerede sesini?
İmdat ayaklarım var.
Ne oldu?
Ayaklarım var.
Sen nasıl girdin oraya? Ayakların oraya nasıl çıktı öyle?
Beni
<laughs> Şuna bak.
İmdat beni kurtarın.
Çok komik görünüyor. İşte meraklı olmak böyle bir şey. Başına iş açtın, gördün mü?
Ayaklarım nasıl oraya gitti ben de anlayamadım.
<laughs> Neyse çıkalım. Eyvah prensesim, ne oldu sana? <laughs> Acıkmıştın ya, gel sana tatlı, bak bak görüyor musun?
Hemen yiyeyim onu.
Acıkmıştın ya. Al sana tatlı.
Hemen yiyeyim. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Elif Sinem neredesin? Gel buraya. Elif gel bak gel.
Saçlarımı bozdu.
Bir, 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 bir tane
Burası da kamuflaj odası. Gel buraya gel. Gel buraya gel, buraya gel. Bakın burada sürpriz bek.
Dur. Dur, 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 dur.
Bak.
Sakın.
Dur bir dakika dur.
Eyvah, yine bakar mısınız arkadaşlar?
Hayır.
Hapishaneden kaçtı, şimdi de giyotin. Hadi bakalım.
Vur, vur.
<laughs> Bence bence fakire bu kadar yapmayalım lütfen.
Vur, ne? Neresi?
Lütfen bu kadar yapmayalım fakire bence. Hadi çıkaralım.
Ya beni var ya ne yaptınız böyle?
Çıkar çıkar çıkar, kurtar kendini.
Kötüymüş ya bu ya.
Sen ne yap biliyor musun? Sana bir iyiliğim olsun. Şurada kamuflaj odası var. Oraya git saklan, seni bulamazsın. Yürü. Koş koş koş. Saklan. Sesim neredesin?
Şuna para vereyim de gitsin içeride.
O gitti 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 gitti. O gitti. Orada yok, orada yok. Gel buraya gel. O gitti. Sen ona para mı vereceksin?
Bulacağım sizi bulacağım.
Tamam, para vereceksen yerini söylerim. Geç. Burada bir yerlerde. Acaba nerelerde?
Selam, sana para vereceğim. Kal bakalım.
Ha nerede burada?
Ay dur durun, ben de canım ben de.
Sen de mi giyineceksin? İşte burada kamufle olmuş arkadaşlar.
Para mı verecek? Kim para verecek? Para verin hadi.
Bak parayı duyunca geldi. Paralar burada yerde bak.
Allah zengin oldum ya.
Al paraları kaç. Al paraları kaç. Al paraları. Eyvah, prenses kamufle oldu şimdi de. Eteğinin ucu görünüyor. Al paraları kaç, fakirlikten kurtul bence sen.
Kurtulun da bunlar para değil, sahte para.
Prensesim kalk yerden kalk, ne yapıyorsun sen? Gel buraya sen. Gel buraya gel. Biraz önce altın banyosu yaptın, yerlerde yuvarlanıyorsun. Gel buraya.
Yeniden yapmam lazım.
Yeniden yapmam. Fakir kaçtı, paraları aldı kaçtı.
Merak etme, onların içinde poşet var.
Ne? Yine mi kandırdın? Tekrar gelecek birazdan.
Fakir. Burada.
Neredeyse? Ay! Murat ne yaptın ya? Ya Murat ya.
Öyle fakir fakir Yiyeceksin olacağım işte.
Ya nasıl korkuttu beni Elif. Neyse artık hadi bu kadar yeter zengin fakir macerası.
Ya şunlar hep biri de biz niye böyle yapıp görüyor onu çözemedim.
Evet burası da illüzyon çerçeveleri.
Aslında bak düz.
Evet gelin hadi.
Evet.